Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız iyidir. Ben de çok iyiyim. Bugün 1990 yılında Cenap Başman'a kanallık yoluyla iletilen ruhsal tebliğlerin 3. fasikülünü okumaya devam ediyoruz. Fasikül 3. Kozmik İdare Mekanizmasının direkt tebligatıdır. Şuurun projekte olduğu kozmik boyutlarda, o boyutların makrokozmiksel konumuyla ilgili kozmik frekansa uygun bilinç performansı bulunduğu kozmik boyutun makrokozmiksel konumuyla ilgili frekansa göre değişiklik arz eder. Dünya planeti içinde bulunduğu kozmik zamanın frekansına şayan olarak muayyen bir makrokozmiksel bilinç performansı arz etmektedir. Bu planet şuurlu makrokozmiksel birim olan bir galaktik sistemin kozmik şuurlu üyesidir. Her şuurlu makrokozmiksel yapı, belirten sistemik birimlerin kozmik üyeleri, satıhlarında bulunan kozmik mikro birimler için çok önemli tekamül ortamlarıdır. Dünya planetinde ilkel olmasına rağmen belirli mekansal şeraitlerce tekamül ettirme hususiyetleriyle böyle bir ortama haiz bulunmaktadır. Bu şuurlu kozmik birim, yani dünya planeti, makrokozmostaki muhtelif zamanlara uygun, muhtelif mekanlar arasında çok önemli tekamül vasatıdır. Dünya planeti kendi ferdi tekamül icabatına uygun olarak bilinç fraksiyonlaması yapmakla üzerinde yaşayan şuurlu kozmik mikro birimleri de makrolaştırmaktadır. Bu makrolaşma meyanında ve mahiyetinde mikro olan bütün nitelikler gereken makrokozmiksel seviyesine kavuşturulmaktadır. Bu planetle ilgili siklus sonrası zamanların makrokozmik frekansına uygun bilinçli varlıklarının ortaya çıkarılması için gereken her türlü şuurlu insansal kozmik birimin davet ettiği bilinç performansı meyanında uygun olan ayarlamalar sürdürülmektedir. Dünya planeti üzerinde yaşayan şuurlu insansal kozmik birimlerdeki bilinç performansına uygun olan kozmik frekanstaki bir boyuta transandal bir seyahat yapması şuur projeksiyonu ile gerçekleşir. Ancak insan kardeşlerimiz bunun farkında dahi olmazlar. Bu transandal seyahatin bilincinde olanlar mutlak surette makro bilinç seviyesinde bir frekans olgusu yaşamışlardır. Mikro bilinç yücelimi makrokozmos açısından önemli bir hususiyettir. İnsansal şuurlu birimlerin bu meyandaki bilinç yücelimini mutatsal fonksiyonlar arz eden mikrokozmik birimler anlayamazlar.
Ancak yaşadıkları kozmik boyutun mikro değerleri üzerinde muhakeme yapmaya şartlanmış bulunduklarından dolayı kaile aldıkları değerlerce kıymet biçerler. Makro bilinç performansıyla yaşanılan kozmik boyutun değerleri, sizin şimdi dediğiniz kozmik zamanın çok çok ötesinde yerleşik bulunmaktadır. Sizler sahip olduğunuz mikro bilinçlerle ancak içinde yaşadığınız kozmik zamana uygun düşen mekanın şeraitleri doğrultusunda hareket eder ve değer yargılarınızı ona uygun olarak tanzim edebilirsiniz. Dünya planetinin bilinç fraksiyonlaması milyarlarca itibari dünya senesi ile ölçülemez. 1990 senesinin sonunda siklus olacak dememiz, sizlerin mikro bilinç düzeylerine göre öyle demek zorunda olduğumuzdan dolayıdır. 1999 itibari dünya senesine kadar dünya planetinin yaşam macerası milyarlara dayanmaktadır. Nasıralı İsa diye bilinen makrokozmik bilinç sahibi dostumuzun planetinize enkarne oluşu, dünya insanı tarafından mistik bir sansasyonla tespit edilmiş ve onun doğumundan sonraki senelerden 1999 senesi sonundaki siklüsten dünya planetinin gireceği makrokozmik frekanslı kozmik evreden bahsedilir olmuştur. Nasıralı İsa'nın sözlerini hatırlayınız. Nasıralı İsa'nın sözleriyle ilgilenen ve muhatap olan insan kardeşlerimizin o sözlere uygun olan makrokozmik frekanstaki muayyen bir boyuta şuuren projekte olacaklarını açıklıyoruz. Bunun gibi yüksek vazife planına şayan olarak makrokozmik bilinç performansı arz eden ışık dostlarımızdan Musa, Muhammed, Davut gibi varlıkların sözleriyle ilgilenen ve muhatap bulunan insan kardeşlerimizin ona uygun makrokozmik frekanstaki muayyen boyutlara şuuren projekte olacakları kesindir. Bir varlığın sahip bulunduğu şuur düzeyine yakışır bilinç performansıyla ortaya döktüğü her yapıt, yani kelam, eser, her ne ise, şuurunu projekte ederek yaptığı transandal seyahatiyle ilgili makrokozmik boyutun değerlerine istinat eder.
Kavuşan kavuşabildiğinden yana yapıt belirtir. Daha önceki tebligatlarda bahsettiğimiz kozmik duygulanmanın müsebbibi de muhatap olanın muhatap olduğu değerlerce şuursal projeksiyona dayanan transandal bir seyahatle makrokozmik frekanslı değerlere kavuşabilmesidir. Bir varlığın alışılagelmiş kozmik zaman ve mekanın ötesinde bir zaman ve ona uygun mekana şuuren projekte olması, onu içinde bulunduğu zaman ve mekanın ötesinde olan bir zamana uygun mekansal şeraitler doğrultusunda mekanlaşmış kozmik değerlere muhatap kılar. Bu geleceğin şimdiye taşınması gibi bir şey diyeceksiniz. Evet, gelecek dediğiniz makrokozmik frekansça muayyen bir niteliği bulunan boyuttur sadece. Ancak bunun nasıl bir şey olduğunu sizlere frekansı çok düşük dünya sözcükleriyle anlatmak imkansızdır. Böyle bir şeyin yaşanmasını sağlamak lazımdır. Misal olarak önce de sözünü ettiğimiz makrokozmik duygulanmanın buna müsebbip olabileceğini söyleyebiliriz. Sizlerin planetinizde buna aşk diyorlar. Bizler makrokozmik şuur performansına haiz olan süper bilinç düzeyine istinaden buna makrokozmik duygulanma diyoruz. İsa, Muhammed, Musa gibi süper bilinç sahipleri dünyanın her kozmik devrelerinde bu makrokozmik duygulanmayı aşılamak istemişlerdir. Zira insanı her bulunduğu kozmik boyutta insan yaparak düşündüren ve tavırlayan bu makrokozmik duygulanmadır. Biz de severiz ancak sizlerin her bir şeye göstermiş olduğunuz mikrokozmik frekanstaki mikrosal görecelikteki sevgiyi kastetmiyoruz. Bizim kastettiğimiz sevgi makrokozmik frekansa haiz olan ve süper bilinç fonksiyonları arz edebilen süper insanın, makro insanın duyduğu sevgidir. Bu sevginin kozmik dünya tekamül planı evrelerinde her devreye uygun olan frekansta en güzel örneğini veren Mevlana diye bilinen makro insandır. Tüm insanlık onu makrokozmik frekans arz eden sevgi manzumesinin gereken boyutlarına giren insan kardeşlerimizden faydalanmalıdır. Makrokozmik duygulanmanın insanın kökenine ait müteal orijinal değerleri davet edebilen bir hususiyeti bulunmaktadır.
Makrokozmik duygulanmayı göstermeyen insanlar mikro insanlardır. Böylesiler içinde bulundukları boyutun mutat değerleri arasında kendi kendilerini mahpes kılmışlardır. Bunlar asıl kişilikleri olan makrokozmik benlerinden uzakta kalarak alelade yaşam temposuna kapılmış zavallı kişilerdir. Bunların makrokozmik duygulanma sahipleri karşısında nasıl zehaplar ürettiğini bilir misiniz? Onlara göre bu kişiler saf, aldatılmaya müsait, romantik insanlardır. Halbuki makrokozmik duygulanma sahipleri iç hürriyetin, iç selametin ve coşkunluğun yüceliğine vasıl olmuş kişilerdir. Makrokozmik duygulanma bir takım vasati değerler dünyasının ötelerinde yaşanılan makrokozmik hazzın tadılmasıyla birlikte ona uygun frekanstaki birçok transandal değerleri makrokozmik duygulanma sahibine doğru çeken ilahi bir imkandır. Bunun ne demek olduğunu mikro bilinç sahipleri bilemezler. Süper bilinç fonksiyonları arz edebilenler, makrokozmosun neresinde olurlarsa olsunlar, makrokozmik duygulanmayla her türlü makrokozmik müteahhil orijinal değerleri kendi üzerlerine çekebilirler. Sizler bunlara peygamber dediniz, veli dediniz, mürşit dediniz, her ne dediyseniz dediniz, ancak makrokozmiksel süper frekansa haiz olan bir deyimle niçin makro insan demiyorsunuz? Zira her şeye bir universal bakışla bakamıyorsunuz. Kalıplaştırıcı, mekanlaştırıcı zihniyetiniz her şeyi lokal bir çerçevede mütalaa etmenize sebep olmaktadır. Peygamber, veli, mürşit gibi sözcüklerle isimlendirdiğiniz varlıklar, makrokozmos bilincinin süper fonksiyonlarınca tanrısallıkları her makrokozmik boyutta vurgulanmış bulunmaktadır. Planetinizde muayyen kozmik zamanların muayyen enkarneleri tarafından Yunan medeniyetinde adı sık sık geçen mitolojik tanrılar güruhu da bunlardı. Mısır tanrı ve tanrıçalarının, Atlanta uygarlığına ait süper bilginlerin de menşeleri neydi zannediyorsunuz?
Kayda değer bütün spiritüel fonksiyonlar hep böylesi trans tanrısallıkları vurgulanan, makrokozmik duygulanma gösterebilen varlıklardan belirli kozmik zamanlarda ortaya çıkmıştır. Siz mikro bilinç sahipleri bütün bu gösterilen fonksiyonlara mucize dediniz, keramet dediniz veya büyü, sihir dediniz. Spritik, imajinatif bir reaksiyonla ortaya çıkarılanlara hayret edenler, böyle süper fonksiyon gösterenleri muayyen kozmik zamanlarda putlaştırmıştır. Mistik açıdan gösterilen kaile alışların ortaya çıkardığı bu durum, dünya planetinin o tekamül fraksiyonlarında çok normaldi. Biz kozmik idare mekanizmasının üyeleri olmak hasebiyle dünya planetinin içinde bulunduğu kozmik enversiyon altı hulus dönemindeki insansal şuurlu kozmik birimleri artık mistik tesirler kuşağının ötesinde bulunan tesirlere tabi tutarak bilinçlerini dünya planetinin siklus sonrası bilinci olan bir ine hakim bilinç seviyesine getirmek istiyoruz. Bu meyanda yapılan çalışmalar etkisinde kalan insanlık mutat formasyonların dışında tezahürat arz etmektedir. Aile ortamlarında cereyan eden bir takım spiritüel etkileşimlerin sebebi budur. Bu minyatür hadiseler siklus esnası zamanların yüksek frekanslarında çok daha yüksek boyutlarda cereyan edecektir. Rimsel şuur düzeylerine ait olan makrokozmik bilinç bütünlüğüne kavuşturulacaktır. Mikro bilinç seviyesi vasati olan varlıkların da böyle bir şoklamadan etkilenmeyeceği söylenemez. Ancak hulus döneminde dahi sahip olduğu bilinç kıymeti vasat ve vasatın altında bulunan insan kardeşlerimizin siklus sonrası düzenlere tabi olan insan kardeşlerimizin bilinç performansına yükseltilmesi imkansızdır. Sizler dünya planeti üzerinde bulunan insansal şuurlu kozmik bilimler olarak tarlalarınızda yetiştirmekte olduğunuz bitkileri suni olarak doğallığın sağlayacağı orijinalitede bir olgunluğa getirebilir misiniz? Her şeyin sağlıklı bir tarzda makrokozmik kurallara uygun olarak yapılması gerekmektedir.
Bu meyanda her bilinç, hulus döneminde kendi davet ettiği realiteye muhatap kılınmakta ve muhatap edildiği realitenin icaplarına uygun olarak beyin katmanları evoke edilerek bilinç seviyesi doğal bir tarzda yükseltilmektedir. Bu nedenle lütfen davet ettiklerinize dikkat ediniz. Lütfen her bir şeyi kozmik frekansı çok düşük değerlerle ölçmeyiniz. Makrokozmik boyutların ihtiva ettikleri yüksek frekanslı değerlere muhatap olmaya bakınız. Makrokozmik duyumlamayla hareket eden varlıklar, makrokozmik düzenleriyle ilgili ilahi nizam gereği her bir şeyi gerektiği gibi severler. Lokalize olmuş şuur düzeylerine uygun olan bilinç boyutları çok kısır kozmik boyutun frekansı çok düşük seviyede bulunan unsur ve hadiseleri değerlendirebilmektedir. Sizlerin lisanıyla evrensel ve küresel değerlendirme yapamamaktadır. Bu gibilerin sizlerin şoklanmış bilinç boyutlarınıza etki etmesine müsaade etmeyiniz. İlahi nizamla ilgili kozmik idari boyutların süper bilinç seviyesiyle verilen makrokozmik frekanslı bilgilerin ışığı altında planetinizin içinde bulunduğu hulus döneminde bir in adamına uygun olarak hattı hareket gösteriniz. Bu meyanda hiçbir beşeri zehaplar üretmeden bizlerden gelen tebligatlar doğrultusunda hareket ediniz. Bütünlenen bilinç sahiplerine duyurulur. İmza kim? Efendim. Bu üçüncü fasikülde okumuş olduk. Sürçülisan ettiysem affola, bazı kelimeler gerçekten artikülasyonu zor olabiliyor. Tekrar etsem de yine telaffuzumda aksamalar olabiliyor. Şimdi şöyle genel bir kendi kabım doğrultusunda şöyle bir özetleyebilirsem fasikül 3 gerçekten çok yüreklere su serpiyor. Diyor ki bakın diyor, dünya planetiniz bazı dönemlere girdi ve artık sizler devre sonuna geldiniz diyor. Burada benim anladığım, bizim hep konuştuğumuz, bu kanalda da konuştuğumuz devre sonu, devre kapanışı. Bugüne kadar da sizlere İsa peygamberden başlayarak pek çok süper kozmik bilinç sahibi peygamber gönderildi. Bu dostlarımız gönderildi diye burada bahsediyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den de bahsediyor. Diğerlerinden, diğer peygamberlerden de bahsediyor. Diyor ki yani kimin sözleriyle muhatap olursanız sizler onun frekansına bağlanacaksınız boyutlarda diyor. Hani o boyutla ilgili bir frekansa bağlantı kuracaksınız. Bakın bu çok güzel. Hatta hani biz İslamiyet'te salavat diye bildiğiniz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimizde de Muhammed peygamberimizin kozmik bilincine bağlanmış oluyoruz. Buradan hani bu benim kendi şahsi yorumum, kendi kabım doğrultusunda. Ben buradan metnin üzerinde küçük bir toparlama yapacak olursam Mevlana'dan bahsediyor ve Mevlana'nın bizlere aktarmış olduğu ve diğer peygamberlerin de dünya yüzeyine getirmiş olduğu bir makrokozmik duygulanmadan bahsediyor. Diyor ki siz buna aşk diyorsunuz. Siz buna aşk diyorsunuz. Bizler süper bilinç düzeyine istinaden buna makrokozmik duygulanma diyoruz. Yani çok güzel gerçekten ve diyor ki Mevlana'nın yaymış olduğu frekans, bilinç seviyesi, makrokozmik duygulanma çerçevesi itibariyle tüm dünyanın faydalanması gereken bir durumdur diyor. Hele de şu anki zamanımıza istinaden ilahi bir imkandır diyor. Çok güzel yani. Makrokozmik duygulanma sahipleri diyor ki iç hürriyetten, iç selametten ve iç coşkunluğundan bahseder. Makrokozmik hazzın tadılmasından bahseder. Sizin bundan haberiniz yok. Dünya düzeyinde mikrokozmik duygulanmalarla, sevgi dediğiniz mikrokozmik duygulanmalarla meşgulsünüz. Halbuki durum çok farklı gibi bir yansıma yaptı bana burada. Peygamber, veli, mürşit gibi sözcüklerle isimlendirdiğiniz varlıklar makrokozmos bilincinin süper fonksiyonlarına haiz olan kişiler. Mitolojik tanrılar da öyleymiş. Bakın bu metine göre Mısır tanrısı, tanrıçaları, Atlanta uygarlığına ait süper bilginler, onlar da süper kozmik bilince sahip insanlardı. Sizler bu insanların göstermiş olduğu belirtileri keramet diye adlandırdınız, büyü, sihir diye adlandırdınız. Hatta işte geçmiş zamanlarda onları ilahlaştırmak üzere pek çok putlar edindiniz diyor. Benim burada anladığım. Yani çok çok güzel. Burada bakın aslında kozmik bir liyakata sahip oluyoruz bu üçüncü fasikülü okuyarak. Çünkü şimdi kelimeler de Gerçekten yani düşünsenize, bizler vasat denilen bu dünya düzleminde yer alıyoruz. Üçüncü boyutta vasat denilen dünya düzleminde bu şuur hallerini hangi kelimelerle aktaracağımızı tam olarak oturtamıyoruz. Yani geçmiş dönemlerden kalan kelimeleri yeni çağın jenerasyonunun insanları pek sahiplenmek istemiyor. Yeni yeni şeyler türetmeye, üretmeye çalışıyor. Ama işte bakınız burada son derece üst seviyeden kelimelerle bize durum açıklanmaya çalışılmış. Çok çok güzel, çok çok güzel. Yani aslında ilahi bir nizam olduğunu ve bu ilahi nizamın kozmik idari boyutlarının süper bilinç seviyesinden bahsediyor bu metinler bize. Bunlar pek çoğumuz için yeni karşılaştığımız kelimeler, duyumlar ve şuur halleri, bence şuur seviyeleri. Bizim de bilincimiz giderek esniyor, giderek açılıyor. Bu çok güzel bir şey. Zaten adım adım açmışlar gördüğüm kadarıyla. Metinlerde esnetme, yani bilincimizin esnemesi adım adım olmaya başladı. Efendim, buraya kadar yaptıklarım tamamen kendi bakış açımla, sınırlı bakış açımla yapmış olduğum, çerçeveli bakış açımla yapmış olduğum şahsi yorumlardır. Katılırsınız, katılmazsınız ama ortalama bir bana yansıyan algıyı ifade etmek istedim. Siz de eğer hızlandırarak tekrar tekrar bu metni dinlerseniz farklı açılımlara sahip olacağınızı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Hoşça kalın.